Sizleri ilimizde görmek gerçekten çok güzel. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ortak amacımız, hedefimiz tamamen Hatay'ımızı tanıtmaya yönelik bir çalışma. Kültür Bakanlığımızın, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla gerçekleşiyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak biz ev sahibiyiz. Diğer belediyelerimiz de elbette misafirlerimizi konuk edecekler. Hatay Vakfımız var. Onlarsız bu iş olmazdı. Baştan bu yana bütün koordinasyonu da onlar ve şu anda bizim konuklarımız Kültür Sanat Muhabirleri Derneği tabii ki koordinasyonu da gerçekleşti. Sayın Başkan, Dernek Başkanımız yanımda, Vakıf Başkanımız da yanımda.
Ben Hatay'a ilk defa geliyorum. Hatay'ı biz nereden duyuyoruz biliyor musunuz? Ne yazık ki üzülüyorum. Yine biz gazeteciler olarak Hatay'ı T S K'nın T S K'nın sınır dışına yaptığı operasyonlardan biliyoruz. Halbuki Hatay'ın o kadar çok kültürel değeri var ki, o kadar çok tarihi değeri var ki Hatay'ın bu yönüyle kanallarımızda, internet haber portallarımızda, gazetelerimizde yer alması gerekmektedir. İşte biz de Hatay'ın gerçekten hak ettiği noktada bu değeri görebilmesi amacıyla bugün Kültür Sanat Muhabirleri Derneği olarak buradayız.
Hatay'ın o kadar çok değerleri var ki onlar bize üç gün bir süre tanıdılar, ancak geliriz dediler. E bu üç güne Hatay sığmıyor. O kadar uğraştım, programı yaparken zorlandım ki altı günlük bir geziyi arkadaşlar üç güne sığdırdık. Bunların içerisinde Saint Pierre Kilisesi var, dünyanın en büyük müzelerinden biri var. Bunun dışında Payas Külliyesi çok eski bir külliye, bayağı büyük bir tarihi eser. Onun içerisinde Payas Belediyesi'nin bize vereceği bir yemek var arkadaşlar. Orada da hep beraber olacağız. Biz Hatay Vakfı olarak burada gittik, belediye başkanlarımızla görüştük, milletvekillerimizle görüştük. İnanın hepsi destekledi. Hepsi, hiç hayır diyen çıkmadı. Bütün hepsine huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gastronomi şehrinin yanı sıra bir medeniyetler şehri Hatay. Ben bunu gözlemledim buradaki olduğum süreç içerisinde farklı dinlerin, inançların bir arada yaşadığı, kardeşçe, herkesin birbirini sevdiği, milli birlik ve beraberliğin en üst seviyede olduğu bir şehir. Bu süre zarfında bunu da hissedeceksinizdir, ben eminim buna. Tekrar hoş geldiniz diyorum.